Sevgiler, saygılar, herkese merhabalar. Size şöyle A kadrosu bir kuş çıkartayım. A kadrosu. Tamam mı? Çok tamam, çık abi. Sabuni sen çık. Sıkıntı yok. Alın bol aynalı bir tane Arap. Ben şu kapıyı kapatayım da. Kedi saldırmasın. Bizim bu aralar bu kediler iyice saflaştı. Bir tane sarıkır erkek, bir tane Arap erkek. Alın abi. Lastik top gibi, lastik top gibi dişi. Bir takım Arap attık. Sarıkır'a bir dişi atalım oraya. Alın. Size A kadrosu, A takımı bir kadro çıkartacağım. Alın size sarıkır dişi. Bir takım limon atalım oraya. Evet. Onun eşi hangisiydi ya? Şunu atayım. Erkek. Dişi, o da oyunludur. Beyaz atalım oraya. Lastik top gibidir abiler o kuş. Çatıda kalmış, daha yeni yeni kendine geliyor. Ona güzel bir dişi var mı? Ona güzel bir dişi. Beyazımıza güzel bir dişi yok. Ona şu arka tepe sabunu atalım. Bu da oyunludur. O sinekli sabunumuz da oyunludur. 2, 4, 6, 8. Oy. Başka ne atalım oraya? Çakmaklı atalım, evet. Şu erkek. 9. Şu da dişi. Şu kara çakmaklı da dişi. 10 abim buyur burada. Tekrar kanat vereyim. Bakın kuşlara. Arap erkek. Abim lastik top gibi erkekten çok daha iyi. Bakın o kadar söyleyeyim. Rengi mengi de çok güzel. Oyun olarak da erkekten çok hareketli. Bakın ayaklar kafasında kuşun, dişi. Limon. Limon dişi. Limon erkek.
Ha, o da taklasını döndü. Beyaz erkek. Çatıda kalan beyaz erkek. Kuş rahatsızlanmıştı. Yeni yeni kendine geliyor. Erkek. Ona şu dişi attık. Arka tepeyi. Ona şu dişi atmıştık. Bu da iyi oyunlu. Çakmaklıları gösterelim. Abim oyunlu oyunlu. Biz ne diyorsak odur. Bakın oyunlu. Var mı başka göster? Sarı kırlara kanat verelim tekrar. Dişisi. Ya bunların içinde en antalı bu sarı kırlardır. Uçurursanız bunların da taklasını görürsünüz abiler. O kadar basit. Alın size 10 tane seçmece A takımı kuş. Bu kadro sadece 5000 lira. Yani sarı, şöyle söyleyeyim, sarı kırlarla limonların parası ya. Diğerleri size hediye. Şu çakmaklı, kara çakmaklı dişinin güzelliğine bakın. Sarı kırlarla efendime söyleyeyim limonların parası. Diğerleri size hediye. Diğerleri size, bu Arap dişi çok hoşuma gitti be. Bu Arap dişi çok hoşuma gitti. Neyse. Kuşlarımız burada size A takımı, A kalite bir A kadro bir kadro kurdum. İnşallah beğenmişsinizdir. Her zaman dediğim gibi hızlı olan kazansın. Uzun uzadıya bu kuşlar için uzun uzadıya düşünmeye gerek yok abim benim. Alın. Dişili erkekli size A takım, A kadro bir. Bakın o limonun asıl eşi şuydu galiba. O bana biraz kırgın gibi geldi. Onun yerine şu erkek limonu attım. Kuşlarımız burada.